Nasılsınız? Eniyiemlakçı.net. Köy sitesinde nasıl bir insan 20 civarı ilanla ortalamada olabilir? Yani tek başına bir adama bu teveccüh neden? Bunu başka bir videoda anlatacağım. Şu anda elime en yeni gelen, en yeni bulduğumuz sıra ev kiralık portföyümü anlatacağım size. Sıra evlerin salonu gördüğünüz gibi bahçeye açılan, haydi buradayken bahçeyi de alalım. Bahçeye açılan ve aynı sırada aynı evlerin olduğu, yani sıra evlerden oluşan bir düzlemdedir. Bu evlerin doğu batı kullanımlı, biraz önce çıktığım yön batıydı. Öğleden sonra çekiyorum bu videoyu ve gördüğünüz üzere mutfak doğal gazlı, elektrikli değil. Miele ankastreler. Şöyle gösterelim Miele olduğunu. Ocağımız, davlumbazımız ve bulaşık makinemiz var. Mutfaktan çıkılan avlulu bahçede de köpeği olanlar için uygun alanlar ve gene bitkilere bakan doğu yönlü sabah güneşini aldığımız ve öğleden sonra kaçabileceğimiz bir alan var. Evimiz baştan aşağı asansörlü, girişte gene bir mutfağımız var. <laughs> Özür dilerim, gene bir tuvaletimiz var. Asansörümüz ve bu sefer alttan yukarı doğru çıkalım bakalım. Arabanızı buraya park ediyorsunuz. Bu kapının tam arkasında arabanız var ve geldiğiniz yönde arabadan inince direkt evinize giriyorsunuz. Evimde şu anda elektrik yok. Teknik üniteler, ütü, çamaşır odası, ütü odasının olduğu bir odam var. Asansörüm buradan başlıyor. Burada bir kilerim var. Bir depom var. Orta katta ise 3 yatak odası ardı sıra sıralanıyor. Bir tanesi doğu yönüne bakıyor. Peyzaja oldukça geniş. Frankişe yerden ısıtma sistemi. Bir ortak banyo. Bir tanesi batı yönüne bakıyor. Geniş artı banyo tuvaletli. Burada. Klimalı.
Ve bir oda daha. Batı yönlü. 3 yatak odası altta. Peki en üst katta neyimiz var? Asansör sizi garajdan yatak odanıza kadar getirir. Yatak odanızın girişinde sizi bir geniş banyo, ebeveyn master banyo bekler. Burada geniş bir yatak odası terası açılır. Split klimalıdır. Ve belki çok işe yarayacak bir oda, giyinme odası. Bütün giysileriniz burada. Oldukça geniş askılar ve yatak odanızda giysi dolabına ihtiyacınız yok. Koyabilirsiniz de ama ihtiyacınız yok. Peki terasımda ne var? Terasınızda gayet güzel bir, siz söyleyin, Garanti Koza ve Belgrad ormanları görüntünüz var. Gene klima odanız var. Burada asıl olan tapuda villa geçen ve 4,5 artı 1 giyinme odasına buçuk dersek buçuk, 1 dersek 5 artı 1. Her odasında hemen hemen banyo olan, iç asansörü olan ve şöyle anlatayım, şuradan bakın. Arabanızı park ettiğiniz yerden iki adımla evinize girdiğiniz. Bir, çok kullanışlı bana göre. Yabancıların townhouse dediği tam bir Amerika'ya küçük gelir, tam bir Avrupa villası. Prag'a gidenler hatırlasın, Almanya'da hatırlayın, townhouse. Gayet güzel, son derece kullanışlı. Ekrem Yörükoğlu. Aylık ödeme 160.000 TL.